Polis memuru Melike Bildi.
Yeni döneminiz hayırlı olsun. Allah kazasız belasız bir dönem yaşatsın. Zorbalar, eşkıyalar, teröristler sizi görünce korkacak, kaçacak. Ama garip insanlar, haksızlığa uğrayan insanlar da sizi görünce sevinecek. Kolay gelsin, Allah korusun. Yeni döneminiz hayırlı olsun. Allah kaza bela vermesin. Dikkatli kullanacağız motorlarımızı. Yunuslar her yerde olacak. 90 olan motosiklet sayımızı 170'e çıkardık. Sokak hakimiyetini sağlamak için, vatandaşımızın ihtiyacı olduğunda her an yanlarında olabilmek için bu sayıyı daha da artıracağız. İnşallah 400'leri bulacak. En kısa zamanda 400'leri bulacak. Yunusların bir özelliği görev odaklı, çok ciddi, üniformalı olması, vatandaşımızın da hoşuna giden bölümlerimizden bir tanesi Yunuslarımız. Hepsi ya yeni mezun olmuş ya 2-3 yıllık memurlarımızdan oluşuyor, çakı gibi. Onlar üniformanın devleti temsil ettiğinin farkındalar. Ama millete hizmet eden bir devlet temsil ettiklerinin farkındalar. Zorbalar, teröristler, bunların korkulu rüyaları olacak inşallah. Onun dışında da 24 saat görev yapacaklar. Bir bakacaksınız Çatalca'da, bir bakacaksınız Pendik'te, bir bakacaksınız Kadıköy'de, her tarafta Yunusları çok fazla göreceksiniz. Hayırlı olur inşallah, kazasız belasız bir dönem olur. Allah bileklerine kuvvet, yüreklerine sevgi versin. Teşekkür ederim.
Bir de kurulan bir mehteran takım var. Bu ilk sanırım.
O da bizim arkadaşlarımızın, bizim zaten bir polis bandomuz var idi. Polis bandosunun kendi imkanlarıyla talepleri oldu. Ben de olumlu karşıladım. Güzel oldu. Mehter bizim bir parçamız. Tarihimizin bir parçası. Güzel oldu. Bunu çeşitli yerlerde de devam ettirecekler. Okullarda veya bu tür önemli günlerde mehter takımımız yer alacak inşallah.